Merhaba arkadaşlar. Şimdi size havada takla atımını göstereceğim. Cem. Göstereceğim. Hazır mısınız? Olmadı. Bir daha deniyoruz arkadaşlar. Bu deneye deneye olacak. Yaptım. <laughs> Bir daha yapıyoruz. Şimdi tersi. Bir kere de yap.
Kameran seni buradan çeksin mi?
Tamam olur kardeşim. Olmadı.
Şimdi arkadaşlar ikimiz deniyoruz.
Onun video kanalını da biliyorsunuz zaten. Bir tane video çektim. O yapamadı.
Gördüğünüz gibi hava taklası. Bakın. <laughs>
Şimdi size bir şey göstereceğim.
Merhaba arkadaşlar.
Şöyle, şöyle durduracağım.
Şimdi şu yorganı atalım. Gitsin.
Yor atma, atma.
Atalım.
Atma. Hayat yarışıyordu.
Ege öyle yarış yapmaya. Bırak atar.
Şimdi şuraya dokunup atlamayı öğreteceğim sizlerle. Gözüm karardı. Her şey karardı. Olmadı.
Ve ben bir şey yapacağım.
Gam.
Ters.
Hazır mısınız?
Tırnaklarımı göstereyim size. Bu tırnaklarım. Şimdi tırnakları çıkartalım.
Nasıldı video? Kısa bir video çektik.
Şimdi beni çeksene sen.
Çekiyorum, çekiyorum.
Oradan değil şuraya koy.
Şimdi merhaba arkadaşlar. Havada takla atmayı gösterdik. Şimdi de ben lamba elleme yap. Ellem. Ellemiyor bu lamba.
Ben ellerim bir ver. Şunu bir dur.
Neyse.
Bakın arkadaşlar. Koluma bakın. Hiç zıplamadan yapıyorum.